Bir zamanlar hayvanların hala konuşma gücüne sahip olduğu dönemlerde kocaman bir manda yaşarmış çobanın çiftliğinde. Manda tarla işlerinde çobana yardım ediyor, çoban da onu mutlu etmek için elinden geleni yapıyormuş. Günlerden bir gün mandayı otlamaya çıkaran çoban biraz dinlenmek için elma ağacının altına oturmuş. O sırada karnı aç kurnaz bir kurt sinsice yaklaşıp onları izlemeye başlamış.
Hmm. Şu manda bana harika bir öğle yemeği olur. <laughs> Ama o insandan kurtulmam lazım.
Kurt, manda ve çobanın aniden karşısına çıkıvermiş.
Au! Aklımda birkaç soru var. Eğer cevap veremezseniz manda benim olur.
Çoban ve manda, kurnaz kurdun ne soracağını çok merak etmişler.
Bir manda bu kadar güçlü boynuzları varken neden bir insana hizmet ediyor ha?
Ee, çünkü ben çobanın tarlasını sürüyorum. O da beni en güzel yiyeceklerle besliyor.
Hmm. Peki bir çoban bu koca mandayı kendine nasıl hizmet ettirebiliyor? Yoksa şu elindeki büyülü baston sayesinde mi?
Hayır, büyülü olan şey baston değil, bizim bilgeliğimiz.
Kurt, çobanın ne demek istediğini anlamamış.
Bilgeliğimiz mi? O da neymiş? Bu bir cevap değil. Şimdi istesem bu mandayı alıp evime götürebilirim. Ama şu bilgelik denen şeyi de gerçekten çok merak ettim.
Yanımda değil ama istersen sana tek bir şartla bilgeliği gösterebilirim.
Neymiş o şart?
Bilgeliği getirene kadar seni bu ağaca bağlayacağım ki ben yokken manda güvende olsun.
Kurt, bilgelik denen şeyi o kadar merak ediyormuş ki, ağaca bağlanmayı bile kabul etmiş. Çoban bilgeliği getirmek için oradan ayrılırken, manda da kurdun başına gelecekleri sırıtıyormuş. Kurt, mandanın neden güldüğünü anlayamasa da saatlerce çobanı beklemeyi sürdürmüş. Bir süre sonra çoban elinde kocaman bir kutuyla çıka gelmiş. Kutunun kapağını açmış. Ama kurt kutunun boş olduğunu görmüş.
Ee, hani bilgelik? Nerede? Getirmedin mi yoksa?
İçinde duruyor, orada tam köşesinde. Eğer göremiyorsan seni çözeyim ki daha yakından bakabilesin.
Kurt bilgeliği görebilmek için kutunun içine girdiği anda çoban kapağı üzerine kapamış.
İmdat! İmdat!
Bilgelik bir kutuya sığamayacak kadar değerli bir şeydir sevgili kurt.
Bilgelik akılda olur ve onu ancak hayat boyu arayarak bulabilirsin.
Söz veriyorum bir daha başkalarının aklını küçümsemeyeceğim. Artık daha paylaşımcı ve akıllı olacağım. Ne olur çıkarın beni buradan.
Kurt tam bir gün boyunca o kutuda kapalı kalmış. Ertesi sabah çoban ve manda kurdun iyi bir ders aldığını görünce onu kutudan çıkarmışlar.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
O günden sonra kurt da artık ormandaki diğer hayvanlarla daha iyi anlaşmış. Uçan kuştan küçücük böceğe kadar herkesin aklına saygı duymuş.